Merhaba, bugün lüks moda dünyasının pek de konuşulmayan bir yüzüne, sahtecilik meselesine yakından bakacağız. Elimizdeki ana kaynak Entrupy diye bir teknoloji firmasının, hani yapay zeka ile orijinallik doğrulaması yapan onların State of Fake Report raporu. Amacımız ne? Bu devasa sahte ürün pazarının boyutunu, ekonomiden tutun insan haklarına kadar etkilerini ve neden bunun sadece bir çanta meselesi olmadığını sizin için biraz daha netleştirmek. Raporun hemen başında bir marka öne çıkıyor, Louis Vuitton. Anlaşılan sahtecilerin bir numaralı hedefi, Entrupy'ye gelen, yani sahte olmasından şüphelenilen ürün taleplerinin neredeyse üçte biriymiş bu markanın payı. %32,76 gibi bir oran.
Evet, bu oran gerçekten pazarın ne kadar odaklı olduğunu gösteriyor. Çok yüksek ama işin ilginç tarafı sadece hangi marka ne kadar taklit ediliyor değil bence. Asıl mesele bu sahteciliğin yarattığı parasal kayıp. Yani mesela sadece 2024'te Entrupy bulmuş sahte Gucci çantaların değeri 12 milyon doları geçmiş. Fakat asıl yani dudak uçuklatan rakam Chanel'de. Orada tespit edilen sahte ürünlerin tahmini değeri 500 milyon doların üzerinde gösteriliyor.
Yarım milyar dolar, inanılmaz gerçekten. Peki bu sadece bu en büyük isimleri mi vuruyor yoksa daha butik, hani daha niş markalar, onlar güvende mi?
İşte orası da biraz düşündürücü. Raporda Goyard gibi daha az bilinen ama yine de bir statü sembolü sayılan markaların bile ciddi şekilde hedeflendiği görülüyor. Hatta belirli bir çanta modeli var, St. Louis Tots diye, onda sahtelik oranı %18'i bulmuş. Bu da bize şunu gösteriyor. Sahteciler pazarın her köşesini, yani arzu edilen her şeyi yakından izliyor.
Anlıyorum. Yani sadece en popüler olan değil, o ulaşılması zor görünen de risk altında aslında. Peki bu markaların kaybının ötesinde işin bir de genel ekonomik boyutu var. O nasıl görünüyor?
O boyut gerçekten ürkütücü. Rapor diyor ki, ABD'deki perakendeciler sahte ürünler yüzünden yılda 100 milyar doları aşan bir kayıp yaşıyor. Düşününce bu rakam birçok küçük ülkenin yıllık bütçesinden bile fazla. Avrupa Birliği tarafına bakınca orada da yıllık kayıp 60 milyar euro civarında tahmin ediliyor. Ve bunun doğrudan bir sonucu olarak 400 binden fazla insanın işini kaybettiği hesaplanıyor.
Vay canına.
Yani zincirleme bir etki bu. İşsizlik ve ekonomik dengesizlikleri de tetikliyor.
Milyarlarca dolarlık kayıplar, yüz binlerce işsiz. Çok çarpıcı. Bu rakamların arkasında bir de çok daha karanlık bir gerçek var galiba, değil mi? İnsan faktörü.
Maalesef, evet. Kaynaklar tam da oraya işaret ediyor. Bu sahte ürünlerin üretim süreçlerindeki insan hakları ihlallerine dikkat çekiliyor. Özellikle endişe verici olan şu, insan ticareti mağdurlarının neredeyse %40'ının çocuk olduğu söyleniyor. Ve bu çocuklar zorla bu üretim ağlarında çalıştırılıyor.
Korkunç bir durum.
Evet.
Yani o ucuza alınan taklit ürün var ya, aslında korkunç bir sömürü çarkının bir parçası olabiliyor maalesef.
Bunu duymak bile zor. Bir yanda devasa ekonomik kayıplar, öbür yanda bu insanlık dramı. İşin bir de çevre ve sağlık boyutu var sanırım.
Kesinlikle o da çok önemli bir nokta. Maliyeti düşürmek için ne yapıyorlar? Genellikle ucuz, kalitesiz ve çoğu zaman da toksik kimyasallar içeren sentetik malzemeler kullanıyorlar. Bu ürünler hem doğada kolay kolay çözünmüyor hem de kısa ömürlü oldukları için hızla çöp haline geliyor. Çevre kirliliğini arttırıyorlar. Dahası var. Entropy'nin analizine göre tespit ettikleri sahte ürünlerin %97'si içerdikleri maddeler yüzünden insan sağlığına doğrudan zararlı.
%97 mi?
Evet, %97 ciltte tahrişten tutun ciddi alerjik reaksiyonlara kadar riskler taşıyor. Bu da ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Acaba bu sahte moda dediğimiz şey sürdürülemezliğin en tehlikeli biçimlerinden biri mi?
Çok haklı bir soru. Bir yandan da üreticilerin yöntemleri de değişiyor gibi. Raporda ilginç bir detay dikkatimi çekti. Çanta ve spor ayakkabı gibi bazı kategorilerde sahtecilik oranında hafif bir düşüş var diyor, %8,4. Ama genel sahte ürün hacmi pek değişmemiş. Bu da sanki sahteciler daha sofistike, daha böyle yakalanması zor yollara başvuruyor gibi düşündürüyor. Hatta sosyal medyada sponsorlu reklamlarla doğrudan tüketiciye ulaştıkları bile belirtiliyor. Özellikle bu Shein, Temu gibi platformlardan alışverişin yaygınlığı da Amerika'da %40, İngiltere'de %26 gibi oranlar var. Bu talebin ne kadar canlı olduğunu gösteriyor sanki.
Aynen öyle. Mücadelede bu değişime ayak uydurmak zorunda kalıyor tabii. Teknoloji burada çok kritik bir rol oynuyor. Entropi gibi yapay zeka tabanlı doğrulama sistemleri önemli bir silah. Ama tek başına teknoloji yetmez. Markaların kendi aralarında işbirliği yapması lazım. Devletlerin daha sıkı denetimler, yasal önlemler alması şart. Ve tabii ki tüketici olarak hepimizin, yani sizlerin de daha bilinçli olması gerekiyor. Entropy'nin CEO'su Vidyut Srinivasan'ın dediği gibi ne kadar çok veri analiz edilirse sahteyi ayırt etme başarısı o kadar artıyor. Bu kolektif bir çaba aslında.
Anlaşılan o ki bu sahte lüks ürünler meselesi hani basit bir taklitçilik olayının çok çok ötesinde. Küresel ekonomiden insan haklarına, çevre sağlığından bizim kendi bireysel sağlığımıza kadar uzanan oldukça karmaşık ve endişe verici bir ağ söz konusu. O cazip fiyatlı gibi görünen ürünün arkasında sandığımızdan çok daha ağır bedeller yatıyor olabilir. Gerçekten de.
Evet, bu detaylı incelemeden sonra belki de üzerinde durulması gereken düşünce şu olabilir. Sahteciler sürekli daha ustalaşırken ve bu işin bu kadar ciddi görünmeyen maliyetleri varken, bir ürünün orijinalliğini sorgulamak ve ondan emin olmak sizin için ne kadar önemli? Ve bir ürüne değer biçerken o fiyat etiketinin ötesinde hangi faktörleri göz önünde bulunduruyorsunuz acaba?
Bu derinlemesine bakışta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.